Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, 7. şavtın duası. Bismillahi Allahu Ekber. Bismillahi Allah'ın ismiyle Allahu Ekber. Allah en büyüktür. Evet. Allahümme ya Allah'ım ene ben fi hadal mekanı, bu mekandayım yani Kabe'deyim. İmanen bike, sana iman ederek, iman ettiğim için. Ve tasdikan bi kitabike, senin kitabını tasdik ederek buradayım. Ve vefaen bi ahdike, senin ahdine vefa göstererek buradayım. Ve ittiba'an li sünneti nebiyyike, senin nebinin sünnetine tabi olarak buradayım. Subhanallah. Allahu Teala her türlü eksik sıfatlardan, noksanlıklardan münezzehtir. Onlardan uzaktır. Velhamdülillah. Allahu hamd, sena, övgü Allah'a aittir. Ve la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Allahu Ekber. Allah en büyüktür. Ve la havle ve la kuvvete ve la havle anil medarreti. Zararlı olan şeylerden kaçınmak. Ve la kuvvete alen nef'i, faydalı olan şeylere güç bulabilmek yoktur. İlla ancak vardır. Ne ile? Billahil aliyyil azim. Azim, yüce olan Allahu Teala'nın yardımıyladır. Ve salatu salat, Allah'tan rahmet, meleklerden istiğfar, müminlerden dua ve selamu selam, dünya ve ahiret meşakkatlerinden kurtuluş kim üzerine olsun? Ala seyyidina Muhammedin, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzerine olsun. Daha ve ala alihi ve onun ehli beyti üzerine olsun ve sahbihi, onun sahabesinin üzerine olsun. Ecmaîn, hepsinin üzerine olsun. Allahümme ya Allah'ım inni muhakkak ki ben es'eluke, senden istiyorum imanen kamila. Amin amin, imanen kamilan, kamil bir iman istiyorum ya Rabbi. Ve yakinen sadıkan, sadık bir yakin, kesin bir iman istiyorum. Ve rizkan vasi'a, geniş bir rızık, bol bir rızık istiyorum. Halalen tayyiba, tertemiz, helalinden bol rızıklar istiyorum. Vel kalben haşi'a, senden korkan, sakınan bir kalp istiyorum. Ve lisanen zakira, seni zikreden, çokça zikreden bir dil istiyorum. Ve tevbeten nasuha, nasuh bir tövbe istiyorum. Bir daha günahlara dönmemek üzere kuvvetli yapılan bir tövbe istiyorum. Ve ilmen nafi'a, faydalı bir ilim istiyorum senden. Allahümme ya Allah'ım inni muhakkak ki ben es'elukel huda, ben senden hidayet istiyorum. Ve tuqa, takva istiyorum. Yani emirleri yapıp haramlardan sakınmayı istiyorum. Vel afafe, iffet istiyorum, namus istiyorum. Vel gina, gönül zenginliği istiyorum. Allahümme ey Allah'ım inni muhakkak ki ben es'eluke, senden istiyorum. Es-sıhhate, sıhhat istiyorum. Amin amin. Vel iffeti, iffet istiyorum. Namuslu olmak istiyorum. Vel emanete, emanet istiyorum. Yani güvenilir olmak istiyorum. Emanete riayet etmek istiyorum. Ve husnel huluki, güzel ahlak istiyorum. Ve rıza bil kaderi, kadere rıza göstermek istiyorum. Amin amin. Rabbim cümlemize nasip eylesin. Allahümme ya Allah'ım inni muhakkak ki ben es'eluke, senden istiyorum. Et-tayyibati, bütün temiz olan şeyleri senden istiyorum. Ve terkel münkerati, Çirkin olan şeyleri terk etmeyi senden istiyorum. Ve hubbel mesakini, miskinleri, yoksulları sevmeyi senden istiyorum. Ve en tetuba aleyye, tabe ala, tövbeyi kabul etmek, Allah tarafından tövbesinin kabul edilmesini istiyorum. Yani tövbemi kabul etmeni istiyorum. Ve teğfirali, beni bağışlamanı istiyorum. Ve terhameni, bana merhamet etmeni istiyorum. Amin, amin. Allahümme gfirli. Allah'ım sen beni bağışla. Cemi'a ma mezâ min zenbi. Cemi'a ma, ol bir şeyin hepsini ki mezâ geçti. O ma'dan da beyan nedir? Min zenbi, benim günahlarımdan. Günahlarımdan geçen şeylerin hepsini bağışlamanı istiyorum. Ve asimni, beni korumanı istiyorum. Nerede? Fîmâ, ol bir hususlardaki bakiye kaldı. Min umri, min mayı beyan ediyor. Ma orada min olmaz mı? Yani ömrümden geriye kalan zamanlarda da beni günahlardan korumanı istiyorum. Varzukni, beni rızıklandırmanı istiyorum. Amelen, bir amelle ki zakiyen, tertemiz bir amelle beni rızıklandırmanı. Terza, sen razı olacaksın. Bihi, onun ile, anni, benden. Yani benden razı olacağın temiz amelle beni rızıklandır. Allahümme ya Allah'ım la tekilni, beni bırakma. İla nefsi, beni nefsimle baş başa bırakma. Darfete aynin, göz açıp kapayıncaya kadar. Göz açıp kapayıncaya kadar bir an bile yani. Ve la tenzi'i, çekme minni, benden neyi? Saliha ma a'tayteni, bana vermiş olduğun şeylerin salih olanlarını, iyi olanlarını, uygun olanlarını benden çekip alma. Amin. Rabbena, ey Rabbimiz, Rabbena gfirli, beni bağışla. Bak li harfiyle kullanılıyor daha. Ve li valideyye, bak burada li getirdi. Anne babamı bağışla. Ve li valideyye. Bir daha li getirdi. Ve lil müminine, müminleri bağışla. Ne zaman? Yevme yekumul hesab, hesabın görüleceği o mahşer gününde. Bak şey getirildiği zaman, günah olayı olduğu zaman ilk önce insan kendinden bahsediyor, başlıyor. Çünkü diğerleri hakkında hüsnü zan besliyor. Günahkar olarak kendini ilk önce günahkar kabul ediyor. Günahı ilk önce kendisine atfediyor. Rabbena ya Rabbena, ey Rabbimiz, atina, bize ver, fid dünya, dünyada haseneten iyilik ver, ve fil ahireti, dünyadaki iyilik yani amele salih ve iman demek. Ve fil ahireti, ahirette de iyilik ver, yani haseneten iyilik, yani cennet ve cemalullah ver. Ve qina, bizi koru, azaben nari, cehennem azabından bizi koru. Ve adkhilna, bizi girdir, el cennete, cennete, ma'al ebrari, iyilerle beraber. Barrun ebrar. Ya azizu, ey sınırsız güç sahibi. Ya gaffaru, ey günahları çok bağışlayan. Ya Rabbel alemin, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım. Evet değerli kardeşlerim, 7 şavtın yani tüm tavafın dualarını burada verdik. İnşallah bir sonraki dersimizde tavaf namazını 2 rekat tavafı bitirdikten sonra tavaf namazı kılıyoruz. Tavaf namazını kıldıktan sonra yapılacak olan duayı da buradan vereceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.